Evet arkadaşlar, herkese Küçük Hayaller kanalından kolay gelsin diliyorum. Bugün sizinle yeni kumbaramızı göstereceğim. Yaklaşık iki üç haftadır topluyorum bunu. İçerisinde yirmi, yüz, elli, genelde, genelde yirmilikler var. Ee, bu paraları toplayıp arkadaşlar genelde ay bir ay sonunda tabi bir ay sonunda açacağım. Yaklaşık e, bir hafta on gün sonra e, bu paraların hepsini çıkaracağım. Çok fazla uzun tutmayacağım. E, bazıları bir yıl falan e, söylüyor, hani bir yıl topladım işte, e, iki yıl topladım, iki yıldır bu kumbara bende diye. E, siz kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Zaten şu an ekonomik durumdan dolayı da nakitte kalmak çok iyi bir şey değil. E, ay sonunda bunları e, satacağım. Şey, e, toplayacağım. Normal kartıma atacağım. Oradan da ya e, ne bileyim gidip altın alabilirim, gram altın alabilirim, hesaptan alabilirim ya da fiziki olarak alabilirim. E, ya da normalde borsa hesapları var, e, fon hesapları var mesela. Onlara yatırım yapmayı düşünürüm. E, siz de eğer böyle bir şey yeltendiyseniz kumbaraya bile para vermenize gerek yok. iki buçuk litrelik kola şişelerinden e, ya da beş kiloluk su, su şişelerinden e, toplayarak bir ay sonunda, yani her ne olursa olsun iki yüz lirada bile toplasanız kesinlikle bir ay sonra e, bu paraları e, toplandığınız yerden alın, bir yatırım yerine koyun. Ya bu altın dediğim gibi olabilir, gümüş olabilir. Bazı insanlar tabii iki yüz T L, üç yüz T L toplamış olsa bile e, tabii bununla gram altın alamayacağınız için gidip buna gümüş al, alabilirsiniz mesela. Çünkü gümüş e, altından aynı oranda e, yükseliyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Hatta yıla vurduğunuz zaman da gümüşün yüzde yani e, birkaç ay yüzde bir, iki, üç daha fazla genelde oluyor. Mesela altın on kat arttıysa e, gümüş on nokta iki kat artıyor. Mesela bir yıl şey beş yıl e, sonra falan. E, bunu kendinize hesapla, hesaplayabilirsiniz. Son beş yılın gümüşün ya da altının son beş yılın e, grafiklerine baktığımız zaman anlarsınız. Ama ben e, muhtemelen fon hesabına yatıracağım. E, siz hangisini uygun görürseniz e, ay sonunda paranızı alıp oraya yatırabilirsiniz. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.